Kullandığımız bazı yağlar sağlığımız için önemli sorun oluşturmaktadır. Amerikan Kalp Derneği'ne göre işlevleri arasında hücre büyümesine yardımcı olmak, organlarınızı korumak ve besin emiliminde rol oynamak vardır. Yağın vücudumuz için önemli bir işlevi var. Bazı vitaminler bu yağlarda saklı. Bedenlerimizin beta karotenle birlikte A, D, E ve K vitaminleri gibi yağda çözünen belirli besinleri emmek için yağlara ihtiyacı var. Bazı yağlar fayda sağlarken bazıları ise ölümcül zararlara sahiptir. Peki bu vitaminler hangi yağlarda var? Hangileri bize zararlı? Çoğumuzun evimizde kullandığı yağlar zararlı mı yoksa faydalı mı? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Mayo Clinic'e göre vücut proteinlerle birlikte yağları karbonhidratlardan daha yavaş işler ve bu daha tok hissetmenize ve sağlıklı olarak kilo vermenize yardımcı olabilir. Kullandığımız bu yağlar sağlık için önemli değere sahiptir. Sadece doğru yağ seçtiğinizden emin olun. Uzmanlar kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilecek sağlıklı tekli doymamış ve çoklu doymamış yağ oranı yüksek olanlar için doymuş yağ içerenlerin değiştirilmesini önermektedir. Peki sağlıklı yağlar hangileri? Zeytinyağı. Zeytinyağının sağlık için yararları bilimsel olarak defalarca kanıtlandı. Ömrü uzattığı da bilinen bir gerçektir. Özellikle sızma zeytinyağı. otuzdan fazla farklı fenolik bileşik, birçoğunu antiinflamatuar ve kan damarı genişletici eylemler içeren bir grup fitokimyasal içermektedir. Araştırmaların öne sürdüğü gibi belirli bir fitokimyasal Alzheimer'a karşı potansiyel koruyucu etkisi nedeniyle çok dikkat çekmektedir. Bazı sızma zeytinyağı türleri olekantal adı verilen doğal bir antiinflamatuar bileşik içermektedir. Sağlıklı yağlar arasında birinci sırada olan zeytinyağı kalp sağlığını iyileştirir ve kolesterolü düşürür. Sağlık için iyi olan bir başka yağ kanola yağı. Kanola yağında sadece yüzde yedi doymuş yağ bulunmaktadır ve zeytinyağı gibi tekli doymamış yağ oranı yüksektir. Ayrıca yüksek düzeyde çoklu doymamış yağ içermektedir. Uzmanlar kanola yağının kızartma için uygun olduğunu belirtmektedirler. Kullanmamız gereken bir başka yağ, keten tohumu yağı. Keten tohumu yağı bir omega üç yağ asidi formu olan mükemmel bir alfa linolenik asit kaynağıdır. Özellikle keten tohumu yağı artrit semptomlarını azaltmaya yardımcı olmaktadır. Keten tohumu yağı sağlığınız için de önemli olan omega altı yağ asitlerini içermektedir. Uzmanlar keten tohumu yağını yemeklerde değil salatalarda tercih edilmesini tavsiye etmektedirler.
Evet, kullanılması gereken bir başka yağ avokado yağı. Avokadoyu seviyorsanız neden avokado yağını denemiyorsunuz? Avokado ve avokado yağı sağlıklı tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Molecules dergisinde Haziran iki bin on dokuzda yayımlanan bir incelemede avokado yağının düşük ve yüksek sıcaklıklarda mükemmel besin değerine sahip olduğunu buldular. Avokado yağını yemeklerde ve kızartmalarda güvenle kullanabilirsiniz. Ceviz yağı. Ceviz yağı sağlıklı bir seçimdir ve başta alfa linolenik asit olmak üzere iyi bir omega üç yağ asitleri kaynağıdır. Ceviz yağı rafine edilmemiş ve yanma noktası çok düşük olduğundan yemek pişirmek için kullanılmamalı. Susam yağı. Asya ve Hint yemeklerinde bir temel olan susam yağı kalp sağlığı için idealdir. Susam yağı başka bir çoklu doymamış yağdır. iki bin on yedide Kerus dergisinde yayımlanan bir incelemede susam yağının antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahip olduğunu, potansiyel olarak kardiyovasküler hastalıklar ve damar duvarlarında bu damarların daralmasına ve kan basıncını yükseltmesine neden olan yağ ve diğer maddelerin birikmesi olan ateroskleroz olasılığını düşürmeye yardımcı olduğu belirtilmektedir. Üzüm çekirdeği yağı. Keten tohumu yağı gibi üzüm çekirdeği yağı da omega altı çoklu doymamış yağ asitleri içermektedir. Ulusal Sağlık Enstitüsü'ne göre üzüm çekirdeği yağı ayrıca serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olan bir antioksidan gibi davranan ve bağışıklık sistemi desteği için önemli bir vitamin olan E vitamini içermektedir. Bir yemek kaşığı üzüm çekirdeği yağı mükemmel bir E vitamini kaynağıdır. Ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı doymamış yağlarda yüksek ve doymuş yağda düşüktür. Araştırmalar, doymuş yağ oranı yüksek bir yağ yerine ayçiçek yağı tercih etmenin L D L kolesterol ve trigliserit düzeylerini düşürebileceğini göstermektedir. Ayçiçek yağı da mükemmel bir E vitamini kaynağıdır. Evet, kullanılmaması gereken yağlara geçiyoruz. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı tartışmalıdır. Hindistan cevizi yağı ile yapılan araştırmalarda çelişkili sonuçlar ortaya çıkmıştır. Bir kısmı faydalarının olabileceğini belirtirken bir kısmı ise tam tersi tespitler ortaya çıkarmıştır. Bununla birlikte Ocak iki bin yirmide yayımlanan bir araştırmaya göre Hindistan ceviz yağı L D L kolesterol seviyenizi yükseltebilir. Hindistan ceviz yağını yemek pişirmek veya fırınlamak için kullanmak istiyorsanız, Cleveland Clinic bunu aşırıya kaçmadan önerilen doymuş yağ alımı limitleri dahilinde ve daha geniş sağlıklı bir diyetin parçası olarak yapmanızı önermektedir.
Trans yağlar. Her yıl milyonlarca kişinin ölmesine yol açan trans yağları kesinlikle hayatınıza sokmamalısınız. Bu yapay trans yağlar daha katı hale getirmek için sıvı bitkisel yağlara hidrojen ekleyen endüstriyel bir işlemle oluşturulur. Trans yağların isimleri bazı ürünlerin üzerinde kısmen hidrojene bitkisel yağ ismiyle yer almaktadır. Uzmanlar trans yağ asitleri içeren kısmen hidrojene yağlardan kaçınılmalıdır diyorlar. Trans yağlar ürünün raf ömrünün korunmasına yardımcı olurlar ancak insan sağlığına zararlıdırlar. Palm yağı veya palmiye yağı. Palm yağının hem insan sağlığına hem de küresel çevreye verdiği zarar çok büyüktür. Araştırmalar palm yağının kabaca eşit parça doymuş yağ ve doymamış yağdan oluştuğunu buldu. Amerikan Diyabet Derneği'ne göre diyabetli kişiler doymuş yağ tüketimine kalp hastalığı için daha yüksek risk altında olduklarından çok dikkat etmeli ve palmiye yağı gibi yağ kaynaklarından kaçınmalı. Palmiye yağı üretimi ormansızlaşma ve adaletsiz çalışma uygulamalarıyla bağlantılı olduğu için World Wildfire'a göre palm yağı kullanımı konusunda etik kaygılarda bulunduğunu ileri sürdüler. Videomuzun yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.